Efendim bugün İzmir Kemeraltı'nda.
Memo dur.
Dur. Abi gel. Evet başladık İrfan amca. Hadi bakalım. Bismillah.
Ekmek arası söyleyeceğine bunu alıyorsun.
Yağlı ekmek.
Ekmek arası oluyor.
<laughs> Doğru.
Vallahi Mehmet.
Ha şey var ya. Efendim bugün İzmir Kemeraltı'nda kimlerle beraberiz? Ozan abim ve Cem abiyle beraber. Abi hoş geldiniz.
Memo'cum hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri benim YouTube kanalımda görmek benim için şeref.
Memo bizim için de öyle.
Gerçekten öyle. Çünkü ben
Çok keyif alacağımız bir video olacak sanki.
kesinlikle Kemeraltı'ndan başladık. Daha doğrusu şu an başlıyoruz. Ardından bir Basmane'ye zamana göre bir planlıyoruz.
Basmaneye geçmeyi planlıyoruz, evet.
Akşama kadar beraberiz.
Bayağı bir güzel bir tur olacak. Şu anda Kemeraltı'nda Ali Paşa Hanı'nın, meydanın, Ali Paşa Meydanı'nın oradayız.
Meydanı, Ali Paşa Meydanı.
Güzel bir dönerle inşallah başlayacağız. O zaman dönerle başlayalım.
Dönerle mi başlayacağız? Kahvaltı dönerle mi?
Direkt dönerle abi.
Tamam.
Daha güzel.
Ozan zaten döner hastası Memo.
<laughs> Döner ustası ve döner hastası.
Arayıp da bulamadığı şey.
<laughs> O zaman hadi başlayalım abi.
Hadi başlayalım.
Şimdi bak hemen şöyle tadımlık bir tane döner aldık. Bismillah.
Memo dur.
Dur dur. Abi gel.
Heh.
Allah götür abi.
Bak ayranımız da geldi.
Tamam.
Hayda.
Ayran da kendimiz mi yapıyoruz?
Kendimiz yapıyoruz bu ayranı.
Allah Allah.
Oo.
Dönerin yanında en iyi ne gider? Ayran gider ya. Bak bakalım. Tadına da teşekkür ederim.
Güzel.
Ayran da iç.
Ben bir de sade alacağım şöyle.
Gerçekten güzel bu arada. Valla bunu sana bırakıyorum.
Yok, bırakmıyorsun.
Bırakamıyorum. Vazgeçtim.
Memo çok yeme. Bir sonraki yere sakla.
Çok dur yapacağız. Hadi devam edelim. Abilerle beraberdim. Dedik hadi nereye gidelim? Ali Paşa Dönercisi'ne gidelim dedik.
İyi, tamam.
Facebook'ta ve YouTube'da biz bunları hepsini yayınlayacağız. Mutlaka takip edin.
Tamam, sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim.
Takip ediyorum zaten ya.
Emeğinize sağlık anneciğim.
Takip ediyorum, takip ediyorum.
Allah razı olsun. Ama aile
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
yeri olduğunu bilmiyordum. Daha sıcak oldum. İnşallah tekrar geleceğim bilhassa.
Bekleriz, bekleriz her zaman.
Var mı isteğiniz arzunuz?
Görüşürüz.
Ustam elinize sağlık.
Canının sağlığı.
Kolay gelsin.
Afiyet
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
olsun. Kolay gelsin.
Abi şimdi nereye götürüyorum sizi Cem abi?
Memo bir şey söyleyeyim.
Kemeraltı'nın olmazsa olmazı.
Şey sende.
Durma durma devam et.
<laughs> Memo direksiyon sende.
<laughs> Direksiyon bende mi? Tamam.
Tamam.
Abi Kemeraltı'nın olmazsa olmazı Hisarönü'ne doğru gideceğiz şimdi. Çok güzel bir...
Hisarönü'ne girersek çıkamayız ama ha.
Vallahi harbiden çıkamayız.
Ne, söğüşe düşeceğiz mi?
Vallahi söğüşe düşeceğiz. Köfteye düşeceğiz. Bayağı bir gideceğiz. Bakalım başlayalım.
Çok yolumuz var mı? Acıktım ben ha.
Bir iki dakika falan.
Tamam. Şimdi döner tezgahına çarpacaksın ha.
Aynen döner tezgahına çarpma.
<laughs> Allah yavaş.
Şimdi buradan Kızlar Ağası'na 902 sokağa giriyoruz. Ama burası artık Söğüşçü o kadar meşhur ki Söğüşçü Sokağı olarak biliniyor. Bu gerçekten öyle ama. Hani 902 sokak Söğüşçü.
Evet, Söğüşçü sokağı. Söğüş sokağı mı, Söğüşçü sokağı mı?
Söğüşçü Sokağı, Söğüş Sokağı. Bir tane Söğüşçü var, evet.
Memo yol kapalı, buradan gidelim ya.
Şimdi yol kapalı, biz buradan gidiyoruz. Şimdi Eren Hoca bak sunumu yapacak.
Evet, şimdi şöyle bir karışık tabak mı yapacağız?
Bak bir tane ceviz.
Bu ceviz.
Hop. Heh.
Küçük küçük bıcı mıcık bıcı mıcık.
<laughs> Küçük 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 küçük.
Bu badem
Bu bayağı bir yoğun bu arada bu.
çok yoğun abi.
Badem gerçekten yoğun.
Abi ezme olduğu için
Evet.
Tabii.
yani başka bir şey yok içinde değil mi? Badem yani bu.
Abi hiçbir şey yok. Badem yiyorsunuz.
Bir de şeker. Bir de şöyle yeşil yeşil görelim şunu.
Evet.
Yeşil rengin her türlüsü güzel değil mi ya?
Tabii ya. Rengi güzel bir de.
Rengi güzel gerçekten öyle ama gerçekten öyle.
Sen ya arabayı bile alacağın zaman buraya kalırsam çok daha hoşuma gidecek.
Evet, her yerde yeşil arabalar oldu.
Vallahi yani.
Hop.
Önce Antep'ten başlayacaksınız. Direkt ağzınıza atacaksınız, tamam mı?
Direkt.
Tamam.
Tek darbe.
Tek darbe.
Tek darbe.
Niye Antep'ten başlıyoruz?
Niye Antep'ten başlıyoruz? Evet.
Çünkü Antep'in lezzeti hafif.
Diğerleri daha mı yoğun? Hafif.
Çok işlerinde en hafifi o. Oradan yavaş yavaş atlıyorsunuz. En son ceviz. Şimdi en başta ceviz yersen bitti. Tamam.
Ha.
İstemiyorum bir şey.
<laughs>
Diyebilirsin yani. Tamam mı?
O zaman Mehmet şöyle
O yüzden.
Abi biz hemen birer tane şöyle götürelim mi hemen?
Evet, bir tane götürelim.
şuradan
Şuna da bir tane
Aa bak bir dakika dur. Son rötuş geliyor bak.
fıstık patlıyor.
Son rötuşlar.
Ya bu size özel yapıyorum bunu.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs>
Erhan abi torpil mi?
torpil.
Yok ya, torpil ben sevmiyorum.
Ha. <laughs>
Ben hemen alıyorum.
Hayır, önce Antep'ten.
Ha, tamam pardon.
Önce Antep'ten.
Tamam.
Evet.
Şöyle.
Hadi.
Önce Antep'i direkt ağzınıza atın.
Tamam. Bismillah.
Ay hepsini at, hepsini.
At at ye.
Ben direkt boğazıma götürdüm.
Evet. Öyle.
Şimdi
Ama işte o kalite bu kalite.
Tabii.
Öyle olunca ta Vancouver'ın yan taraflarından bile geliyorlar, bunu alıyorlar.
abi gerçekten gerçekten çok iyi yalnız ya.
Ama öyle yani.
Abi Erhan Usta, ben diyetteydim ama bunu yerim.
İşte çeşme suyu dahi yok. Öyle
Bozduk değil mi abi diyet?
<laughs> Bunu da
<laughs>
olunca böyle.
bozarız yani diyet.
Kalite böyle oluyor.
Erhan abi ikinci sırayı hangisi almalı?
Badem.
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 Bademi de yiyin.
Tamam.
Bu badem ezmesi kahveyle gider.
Bir dakika. Biri yer, biri yer, biri bakar olmaz.
Sade kahveyle.
Evet.
Evet.
Talha gel.
Aa, 3 kişi dediniz değil mi?
Talha'cığım gel.
Talha gel Talha. Bak Talha bak ben seni düşünmedim.
Pardon ya.
Talha.
Hayır, ben onu görmedim. Hata bende.
Hayır olur mu öyle şey?
Hata bende ya, vallahi hata bende.
O gizli çekim yapıyor orada.
Evet o gidecek.
Ana. O da benim oğlumun olsun o.
<laughs> Bak abi bunlar daha yoğun.
Dur bakalım o zaman.
Tabii.
Tabii.
Yani.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Çok hissettiriyor ama benim favorim bu ya.
Abi ben inanılmaz keyif aldım ya.
Çok güzel.
Evet.
Erhan Usta,
Vallahi Erhan amca
Güzel.
eline koluna
Ne
yüreğine sağlık ya.
sağlık.
demek?
Çayın yanında falan 10 numara olur.
Biz şeyi de söyler misin Erhan Usta?
Teşekkür ederim. Bak.
Neresi burası tam olarak?
Aç ağzını.
Talha bak bu sefer bizden fazlaydı.
Orada
<laughs> Kamerayı çevir diyor. <laughs>
Erhan Usta, burası neresi tam olarak? Nasıl bulurlar?
Burası Kızlar Ağası.
Hemen girişi.
Hemen girişi diyelim yani köşede bir yer. Burada kim olsa görürler zaten.
Yan taraf, ha, köşede.
902 sokağın girişi, Kızlar Arası Bedesten Ağa'nın girişi.
Evet.
Bravo, tamam.
Ben artık bura muhtar olduğum için
Evet,
Mehmet aynen ya.
<laughs>
Mehmet
evet, evet.
Helal olsun
<laughs> Doğru.
seçimlere giriyorsun ya.
evet.
Belediye başkanı.
bana yazın ben söylerim arkadaşlar.
<laughs> Muhtar.
<laughs> Aynen.
Erhan abi çok memnun olduk. Eline koluna sağlık.
Ben
Abi
Teşekkür ederim.
de memnun oldum.
çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne demek? Her zaman buyur gelin.
Allah razı olsun.
Yani oğlumun da her zaman başım üzerinde yeri var onun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah Erhan
Ayrı
Çok teşekkür
Usta, ben de
bir değeri var yani.
ederim. Allah razı olsun.
ederiz. Çok sağ olasın.
Biz o zaman
Vallahi çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz.
bir sonraki mekana doğru yavaş yavaş yol alalım değil mi?
Evet.
Aynen öyle yapalım.
Gidelim.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Allah razı olsun. Şimdi meşhur bizim Söğüşçü'ye gidiyoruz.
Ha, Hisarönü.
Tabii tabii Hisarönü Söğüşçü. Oraya doğru.
Neydi bizim abinin adı?
İrfan abi ve Alaaddin abi.
Ya İrfan abi, İrfan abi.
Bak burada kim var? Alaaddin abim var. İrfan Ustam orada.
Dede, ne haber?
İyiyim Mehmet.
<laughs> Dede yorgun, dede yorgun. Dedeyi yorduk.
Abi bir dakika, bende de Mehmet gibi var.
<laughs> Bende de Mehmet Gil var.
Bak Çoban, bunlar İstanbul'a gidiyor.
İstanbul'a gidiyor.
İstanbul'a gidiyor. Salatasını, nevalesini ayrı veriyorsun.
Vay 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 vay. Dede söğüş deyince akla sen geliyorsun.
Aynen öyle. Google'a yaz abi.
Doğru mu?
Google'a yaz. İrfan yaz, suyu çıkıyor.
Vallahi doğru söylüyor.
Kimyon beyin acı yok tek bir de.
Evet başladık İrfan amca. Hadi bakalım bismillah.
Haydi.
Bak ne geliyor önce?
Haydi bakalım. Maydanoz geliyor.
Maydanoz geliyor.
Ama bu kimyonsuz beyinsiz acısız tek bir de. Bizim özelliğimiz ne biliyor musun?
Evet dede.
Bunlar günlük geliyor. Abi görüşürüz.
Günlük geliyor.
Günlük aynen. Dün bunlar pişiyordu.
Peki tatlıyı nereden alayım onu?
Sen ne yiyeceksin abi? Çambali tatlısı mı? Abi buyurun.
O tatlı bu tatlı.
Evet.
<laughs> Hazır mı dede bu?
Hazır olmaz olur mu ya? Tek dürüm ya.
Bak.
Tek dürüm değil mi ustam? Şunu söyleyebilirsin. Tamam.
Kemeraltı'nın olmazsa olmazı. Meşhur Hisarönü şambalicisi. Söğüşten sonra sesimi gördüm çatallaştı. Söğüşten sonra artık şambali çok inanılmaz bir ikili oldu. O yüzden biz de söğüşten hemen sonra güzel bir şambali denemek için meşhur Hisarönü şambalisine geldik. Hadi deneyelim.
Hoş geldin.
Abi hoş bulduk, kolay gelsin.
Gel gel. Antepli şambaliye denk geldin tam bak.
Antepli şambali.
Aynen.
Allah Allah.
Antepli kaymaklı şambaliye denk geldin kardeşim benim.
Bak. Oo.
Bu da yeni mahsul. Antep fıstıklı kaymaklı.
Yeni mahsul.
Aynen kardeşim benim.
Tamam.
Hemen abisi de Halep yanında.
Abisi Halep burada.
<laughs> Abisi de Halep yanında. Bir tane daha.
Bak. Tamam.
Hoppa. Bak bak görüyor musun?
Vay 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 vay.
Bak bak bak.
Yalnız harbiden de muazzam görünüyor.
Aa, kardeşim benim.
Hop.
Müşterilerimizin tercihi. Bir tane de normalimiz var. Hemen bir tane normalde Antepsiz olarak kaymaklı.
Tamam. Önder abi eller artık zaten alıştı.
Vallahi kendi gidiyor be çobanım.
Kendi gidiyor değil mi?
Kendi gidiyor vallahi. Bak ben sana bakarken bile sürüyorum. Bak bak bak. Bak dervişim çoban.
<laughs> Vay vay vay.
<laughs>
Oh.
Efendim bir tane kaymaklı ilavemiz. Afiyet olsun.
Evet, daha şöyle aldım ben. Daha küçük.
Memo her oturduğumuzda bize yedireceksin bir şeyler ya.
Vallahi ya.
Çok güzel ha.
Ulan kilo aldım niye gülüyorsun?
Çok güzel oğlum.
Çok güzel ama.
Nasıl badem kokuyor?
Ay, harbiden de ama. Buram buram.
Bayağı iyi.
O zaman ne yapıyoruz?
Gidelim.
Haydi buradan başka bir lezzet.
Köfteciye gidelim mi?
Köfteciye gidelim.
Mehmet şimdiki durak Mehmet Irmak mı?
Kemeraltı'nın, aynen Kemeraltı'nın en eski köftecilerinden biri. Orada güzel bir köfte.
Güzel güzel köfteleri var ya.
Var mı gerçekten?
Tabii Mehmet Irmak'ı Kemeraltı'nın yeri herkes bilir abi. Değil mi Mehmet?
Bak hemen Yüksek Yusuf'u. Bak köfteci Mehmet Irmak.
Aha bak yakışıklı ustam burada ya.
Ya <laughs> Ustam burada.
Ha, yakışıklı ustam.
Abi köfte yemeye buraya geldi. Yusuf hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Ne haber kardeşim? Nasılsın?
Bak yakışıklı da orada ya. Kardeşim kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bu adamların hepsi ayrıca şey ya.
Bak tezgah, tezgah şıkır şıkır.
Vallahi tezgah.
Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Biraz sakin zamana denk geldik.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz abiniz.
Ne haber kardeşim?
Hoş bulduk. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldin abi. Abi hoş geldin.
Allah razı olsun.
Şimdi dedi ki Kemeraltı'nda Mehmet'in kanalı için bir video çekiyoruz.
Sağ ol abi, sen ne yapıyorsun?
Aynen.
Kemeraltı'nda neler yenir, ne yapılır?
Neler yenir?
Mehmet Irmak olmasa olmaz değil mi?
Abi kemer altında 4-5 durak gezdik. Şimdi son hani bir sonraki durakta köfteci Mehmet Irmak.
Böyle köfteci olur mu ya? Şu karizmaya bak.
<laughs> Yakışıklı köfteci.
<laughs> Aynen öyle.
Ferhat, şu anda bir porsiyon köftenin fiyatı nedir? Güncel fiyatı?
Abi porsiyonu 80 lira.
80 lira.
Aynen 6 adet köfte var içinde.
Yanında soğanı, domatesi, köz biberi, değil mi?
Tabii soğanı, domates. Biberi böyle.
Bu şekilde porsiyon. Aha, Memo köfteyi aldı geldi ha.
Abi köfte geldi.
Aa, Memo.
Köfteler tadımlık köfteler.
Memo, Memo.
Evet, tadımlık yeter.
Tadımlık. Evet.
Şimdi bak abi, ekmek arası söyleyeceğine bunu alıyorsun.
Yağlı ekmek.
Ekmek arası oluyor.
<laughs> Vallahi Mehmet.
<laughs> Doğru. Ha şey var ya. İşte bu.
Zaten Talha, ben bunu
İşte bu.
Onun gibi.
anlatırken içerideki yağlanma kısmını montajda eklesin değil mi?
Montajda ekleyebilir misin?
<laughs> Ekler ekler.
Sanki zorlanırım abi diyor da ekler
Bak Memo, bunu böyle köftenin yağı akıyor rampaya tezgah.
Evet, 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 evet.
Izgara rampa yağ akıyor. Böyle bu soslanıyor. Böyle ekmekler oluyor.
Ama gerçekten çok güzel oluyor.
Ben müsaadenizle
Sen ye.
Lütfen abi müsaade senin, olur mu öyle şey?
arkadaşlar ilk kurşunu atıyorum.
Lütfen.
Hı?
Ben direkt şöyle alsam olur mu?
Acıkmışsın. Ben de öyle alacağım. Cem ama yağ seviyor sanki ekmeği.
Bak. Şöyle.
Hmm.
Allah. Ben de şöyle.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Canımız çekti.
Köfte gerçekten çok iyi.
Ne güzel abi.
Oğlum köfte köfte ekmektir. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Değil mi abi?
Ekmeksiz köfte bak. Ekmeksiz yiyor.
Olmadı.
Olmaz.
Tamam.
Ama güzel ya.
Bir hissiyatım kayboldu.
Talha gel yaklaş gel.
Ay.
Hmm.
Gel buraya.
Hadi beyler.
Gel buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel gel gel. İyi be abi. Yumuşak değil mi köfte çok?
Sulu sulu.
Şunu da ya 3 tane var. Birer tane daha götürelim bitirelim.
Arkadaşlar ben biberi yiyorum.
İyi abi götür.
Acı mıdır Memo? Hı?
Hayat kadar işte abi. Zalim Usta Ali abime selamlar. Ben bunu götürüyorum. Gerçekten iyi ya.
O.
Acı mıymış?
Helal helal.
<laughs> Bu senin abi.
O benim.
Harbiden puan verir misin köfteye?
10.
Köfte, harbiden ciddi soruyorum.
Memo. Bizim puan vermemiz
Evet.
alakalı bir şey değil. Şu kalabalık zaten Mehmet Irmak'ın kalabalığı.
Harbiden de öyle bak, tekrarlı göster.
Yani o yüzden söylenecek başka bir şey yok. Güzel.
O zaman
Acayip porsiyon çıkıyor orada ya.
değil mi abi ya?
Bu tarz yerlerin öyle puanlanabilme durumu yok bence.
Yok değil mi abi?
Belli zaten çünkü
Bize bile düşmez ya.
Güzel düşmüş. Ya, bravo vallahi çok güzel. Tebrik ederim abi. O zaman ben özür dilerim puan sorduğum için.
simge olmuş bir yer.
Ama bizce 10 yani. Öyle diyelim şimdi.
Ben de 10 diyorum o zaman. O zaman yedik.
Köftemizi yedik. Kemeraltı'nda başka uğrayacağımız yer var mı? Aslında Kemeraltı'nda uğranacak çok yer var.
Abi çok yer var ama bugün Basmane'de gideceğimiz için saate de orantılı gidelim.
Basmane tabii mekanlar, dükkanlar kapanmadan.
Yani mekanlar çok fazla var. Bence oraya geçelim abi.
Memo şu biberi yer misin benim için?
Gidelim aynen. Belki yemez.
Yemeyeyim. Evet yemem abi.
Benim için biber yer mi? Yemez misin Memo?
Senin için yerim abi.
Yemez.
Ben ısırmıştım ama biz kardeşiz.
Tersten götürdüm.
Dersen ye. Ben yandım sen de ye Memo.
Ben de alayım.
Mehmet şimdi Kemeraltı'nda köftemizi yedik.
Yedik.
Bitirdik artık her şeyi.
Kemeraltı tabii yani normalde bitmez aslında, bu kadar kısa sürmez.
Ama kısa bir Kemeraltı turu yaptık bence abi.
Başka yiyecek bir şey yok ha ya.
Kemeraltı turu 1 olsun.
Bir olsun evet.
Bizim artık yiyecek yerimiz kalmadı Mehmet.
<laughs> Bence de.
Kemeraltı bu bir olsun.
Bir olsun.
İkincisi de sözümüz olsun mu?
Aynen.
Senin sözün olsun hatta.
Tamam abi, başım üstüne. Başım üstüne. O zaman herkese sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Abi sizlerden Gezgin Çoban YouTube kanalına abone ol lafını duyarlarsa.
Herkese sevgiler. Onu söyleyeyim.
Olsunlar.
Öncesinde Mehmet'ciğim teşekkür ederiz. Bizi de kanalında ağırladın.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Estağfurullah, benim için
Evet Mehmet.
Çok keyifli oldu.
şeref.
Mehmet'le gezmek ayrı keyifli yani.
Benim için şeref gerçekten öyle. Ben teşekkür ederim abi.
Mehmet buranın muhtarı gibi.
Muhtar ya. Tam muhtar.
O yüzden <laughs>
Esnafı selamlayarak geziyor.
Hayır hayır. Buranın azasıyım, Basmane'nin muhtarıyım.
öyle geziyor.
Abi <laughs> buranın azasıyım.
Ha doğru, burada ihtiyar heyeti.
Hadi o zaman.
<laughs> Hiç merak etme.
Mehmet'in kanalına da şöyle bir abone olun.
Abone olun.
Videoya yorum yapın.
Bildirimleri de açın.
Hepinizi seviyoruz.
Bildirimleri açmak lazım.
Teşekkür ederim.
El sallayalım.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.